25'inci Barış Selçuk Gazetecilik Ödülleri sahiplerini buldu. 25'inci Barış Selçuk Gazetecilik Ödülleri İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay'ın katılımıyla sahiplerini buldu. Ödül törenine İzmir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Dilek Gappi ve yönetim kurulu üyeleriyle yerel ve ulusal medya kuruluşlarında görev yapan basın mensupları katılım sağladı. Ödül törenine World Türk TV Yönetim Kurulu Başkanı Adem Erdağ da katıldı. Başkan Tugay yaptığı konuşmada şunları söyledi. Bugün Barış Selçuk Gazetecilik Yarışması'nın ödül törenindeydik. Bu ödül İzmir'in değerli gazetecisi Barış Selçuk'un anısını yaşatmanın yanı sıra mesleğin zorlu koşullarına rağmen mücadeleden vazgeçmeyen tüm gazetecilere duyduğumuz saygının bir ifadesidir. Gerçeğin izinden ayrılmayan, kamu yararını her şeyin üzerinde tutan gazetecileri onurlandırmak ve özgür basının önemine dikkat çekmek hepimizin ortak sorumluluğudur. 25'inci Barış Selçuk Gazetecilik Ödülleri'ni kazanan tüm gazetecileri kutluyor, hayatını bu mesleğe adayan ve kaybettiğimiz tüm gazetecileri saygıyla anıyorum. İzmir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Dilek Gappi de yaptığı konuşmada 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü artık bayram olarak kutlayamıyoruz maalesef dedi. Konuşmalardan sonra ödüller takdim edildi.
Dünyanın en zor, en tehlikeli ve bir o kadar da hayati öneme sahip mesleklerinden biri olan gazeteciliğin, gazetecilik çabasının, mücadelesinin takdir edilmesi, ödüllendirilmesiyle ilgili bu törende sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Teşekkür ederim bu akşam bizlerle birlikte olduğunuz için. Gazetecilik öyle bir meslek ki savaş meydanlarında, çatışmalı alanlarda, kışın soğuğunda, yazın sıcağında, herkes uyurken, tatil yaparken, geceyi gündüze bağlayarak, uzunlara rağmen de hak edilenden daha düşük gelirin alındığı zor, meşakkatli bir meslek. Bunların ötesinde zaman zaman hayati risk de taşıyor. Gerçekleri ortaya çıkarmanın bedeli bazen parmaklıklar ardına atılmak oluyor, bazen öldürülmek ve göreve giderken canından olmak da olabiliyor. Tıpkı bugün burada bizi onurlu ismi adı altında bir araya toplayan değerli gazetecimiz Barış Selçuk gibi. Saygıyla andığımız Barış Selçuk, haber takibi sırasında hayatını kaybedeli 30 yıl oldu.
İzmir'de yetişen, daha sonra Ankara'ya transfer olan başarılı, çok başarılı bir gazeteciydi. 5 Ağustos 1994'te haber için çıktıkları bir gezide ekipçe trafik kazası geçirdiler ve muhabir Hande Mumcu, kameraman Salih Peker ve araç sürücüsü Hacı Aliyar ile birlikte ne yazık ki hayatlarını kaybettiler. 10 Ocaklar tekrar bayrama dönsün istiyoruz. Toplumun tüm kesimlerini kapsayan bir meslek, toplumun tüm kesimlerinden destek görmeyi sonuna kadar hak ediyor. Gazetecilik sabır ister, azim ister, adanmışlık ve cesaret ister. Bu mesleğin özgürlüğünü kutlamak ve ödüllendirmek de bir ölçüde cesaret istiyor. Gazeteciliği ödüllendirmek, hayatı ve özgürlüğü pahasına gerçeğin peşinde gazeteciliği ödüllendirmeye ve kutlamaya bu nedenle devam edeceğiz. Ta ki bu meslek hakkını geri alana 10 Ocaklar yeniden bayram olarak kutlanana kadar. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüz kutlu olsun. 25'inci Barış Selçuk Gazetecilik Ödülleri'ni kazananları ve yarışmaya katılan, eser gönderen tüm gazetecilerimizi yürekten kutluyorum.
Ruhları şad olsun, çok anlamı olduğunu düşünüyorum. Lakin 25 yıl geçti. Ve sevgili dostlar, biz gazeteciler için 10 Ocaklar derin bir anlam taşır. 10 Ocak biraz önce İzmir Gazeteciler Cemiyetimizde çok özel bir panel gerçekleştirdik. Meslek büyüğümüz Sayın sevgili Öcal Uluç ve genç meslektaşlarımız 10 Ocak'ı anlattılar. Öcal Bey tam o dönemlerde Türk basınının yaşadıklarından söz etti. Evet, 4 Ocak, aslında 10 Ocaklar bizim için çok anlamlı. Biraz önce arkadaşımız dedi ya, bayram kutluyoruz ama biz bir süredir bayram olarak kutlamıyoruz. Ama anlam... İşte bizim için Barış Selçuk yarışması, evet, arkadaşımızı anmak, araştırmacı gazeteciliği yaşatmak ama bunun da ötesinde nitelikli haberciliğin en güzel tezahürüdür. Tabii jüri üyesi olarak dediğim gibi biraz önce hakikaten burada çok kıymetli eserler vardı. Hepsini böyle gururla izledik ama bir haber, dedim ki işte ya gerçek gazetecilik arkadaşlar, helal olsun, helal olsun dediğim arkadaşlara da ödülü vermek için bana kısmet oldu. Tebrik ediyorum. Çok güzel oldu.
Kendimi burada birazcık ev sahibi hissediyorum. Ev sahipleri burada ama hepiniz hoş geldiniz. 25.sini şu güzel ödülleri vererek bu güzel geceyi anlamlandırıyoruz. Benim kızım Barış'ın, sevgili Barış'ın biriciğiydi. Çok uzun yıllar İzmir'den uzaktılar. İzmir'e geldiler bu yıl. Kızım bunu beraber şey yapalım, bu güzel ödülü dedim, öyle karar verdik.
Hakikaten gazetecilik uzun, nefesli bir yolculuk. Biz de aslında burada çok kıymetli üstadlar varken onların yanında kelam etmek de çok uygun değil ama bu yolda hakikaten zamanı geliyor, zorlanıyoruz. Zamanı geliyor. Böyle akşamlarda da motivasyon buluyoruz. İyi ki gazeteciliği seçmişiz diyoruz. İyi ki bu yoldayız diyoruz. İyi ki bu mesleği yapmaya devam ediyoruz diyoruz. O noktada İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız başta olmak üzere Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Hem değerli duayenimiz Sayın Akın'a mikrofonu uzatmak istiyoruz. Hem de aynı şekilde Sayın Mengü Arslan'a bu güzel kareler alındıktan sonra. Evet, İzmir'i sarsan önemli olaylardan biriydi. Böylelikle bu kıymetli fotoğrafla.
Ben şimdi konuşursam arkası gelmez. Yani Sayın Başkan iletti çünkü. Hele foto muhabiri deyince hepiniz biliyorsunuz ki iyi ki belediyeler var, iyi ki cemiyet gazetelerimiz var ki çok az da olsa yetiştiriyoruz. İşte aldığımız fotoğraflar hep Emin alıyor bu yarışmada ödülleri. Türkiye'de Altan alıyor. Yani arkamızdan gelen yok. Çünkü şimdiki gazetecilikteki tek alternatif asgari ücretin yarısına çalışacaksınız. Elinizde hem kamera olacak, hem fotoğraf makinesi olacak, hem not defteri olacak, hem de verilen metni yazacaksınız. Sizin basın
Geçen herkese çok çok teşekkür ederim. Ben de biraz heyecanlandım. Ben daha önce de bu kürsüde ödül almıştım. Yeniden burada olduğum için de çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Eserin beğenilmesinde emeği geçen tüm jüri üyelerine çok teşekkür ederim.
Umudumuz hiç tükenmedi, tükenmeyecek. Sonsuza kadar da yanlarında olacağız. Ömrümüzün, gücümüzün yettiği müddetçe hepimiz yanlarındayız. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz. Sizlerden de bir iki cümleyle duygu ve düşüncelerinizi arz edeceğiz. Hemen plaket takdimimizin ardından. Buyursunlar Sayın Başkanım.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Konak Belediye Başkanım, Gazeteciler Cemiyeti Başkanım, Genel Sekreterimiz, kıymetli konuklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bir süreç. Bu haberi yaparken anne karnında daha doğmamış bir anne ile röportaj yaptım, düşünün. Bana ultrason fotoğraflarını çekip attı. Böyle haberler aslında çok ülkemizde, eminim benden sonraki arkadaşlarımıza daha çok yapacağız. Teşekkür ederim.
Evet.
Cesedin bulunması sürecinden yargılamanın devam ettiği sürece kadar bizi çok derinden etkilenmişti. Bu nedenle de ben almış olduğum bu ödülü minik Narin'imize atfediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Ayrıca bu ödüle bizi layık gören kıymetli jüriye de sonsuz şükranlarımı sunuyorum, saygılarımı iletiyorum. Kıymetli dostlar, ben Diyarbakır'dan geldim. Diyarbakır'da yaşıyorum. Bu haber evet birinciliğe layık görüldü ama bence de birinciliği fazlasıyla hak ediyor. Çünkü aslında haberle ilgili çok konuşmaya gerek yok. Başlık her şeyi anlatıyor zaten. İzmir'de işlenmiş bir cinayetle ilgili cinayetin faili, zanlısı kesinleşmiş, hakkında 45 yıllık bir mahkumiyet kararı var.
Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Ödül alan arkadaşımızı da tebrik ediyorum. Teşekkür
Ancak elbette belli finalistler var, bu işin sonunda da belli ödüller var ve bugün onları onurlandırma zamanı. İşte 2024 yılı 25'inci. Barış Selçuk Gazetecilik Ödülü, İzmir Kent Haberi Birincilik Ödülü sahibi, Yeni Gün Gazetesi'nde yayınlanan Boşluğa Işık Sızdı başlıklı haberiyle Sayın Sıla Arabacıoğlu'na gidiyor efendim. Sayın Arabacıoğlu'na ödülünü takdim
Şöyle yani hep birlikte aslında çok zorlu bir dönemden geçiyoruz. Hepimiz yaşıyoruz bu zorluğu. Gazeteciler de bu dönem çok ciddi ekonomik ve siyasi baskılarla aslında karşı karşıya. Ben bu anlamda bu baskılara rağmen, her şeye rağmen, her türlü zorluğa rağmen bu meslekte ısrar eden, halkın haber alma hakkına hizmet eden tüm meslektaşlarımı, tüm zorluğa rağmen, tüm baskılara rağmen gazetecilikte inat eden tüm meslektaşlarıma teşekkür ediyorum. Onlar iyi ki varlar.
Bizim her haberimizde yanımızda olan genel yayın yönetmenimize, yazı işleri müdürlerimize, ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Daha yolun çok başında genç bir gazeteciyim. O nedenle kısa bir temennide de bulunmak istiyorum. Umuyorum sansüre, baskıya maruz kalmadığımız, insanca yaşayabilecek ücretleri alabildiğimiz bir döneme gireriz. Çünkü gerçekten özgür basın olmak bazı şeyleri de getiriyor.